Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde göstericilerle dizilerin ilişkisinden bahsedeceğiz. Bir dizinin ilk elemanının adresi o dizinin ismi olarak, gösterici olarak daha önceden derleyici tarafından tanımlanıyor. Yani dizinin ismi dizinin ilk elemanının adresini tutan bir göstericidir. Mesela biz bir A dizisi tanımlarsak A dizisinin ilk elemanının adresini tutan A dizisinin ilk elemanının adresini tutan bir göstericidir. Şimdi tanımlayalım. Yazınca daha güzel anlayacaksınız. Mesela bir A dizisi tanımladık ve bu A dizimiz 5 elemanlı olsun. Bu elemanları gösterelim. 5 elemanlı bir A dizisi tanımladık. Noktalı virgüllü sonlandırıyoruz. Ve print bunun ilk elemanının adresini vermesini isteyelim bilgisayardan. %x'tir. 16'lı sayı sistemi olduğu için sistem %x demek zorundayız. Adres operatörüyle A0. Şimdi A0'ın adresini bilgisayardan istedik. Bakalım. Birinci elemanın adresi 28FF20'dir. Şimdi ne demiştik? Dizinin ismi, dizinin ilk elemanının adresini barındıran bir göstericidir demiştik. O zaman buraya A desek aynı işi yapmış olacak. Çünkü A dizinin ilk elemanının adresini barındırıyordu. Bakalım. Gördüğünüz gibi ilk elemanı 28FF20'dir. Peki dizinin 3. elemanının adresini nasıl bulacağız? Buna 3 eklememiz yeterlidir. Veyahut da 3. eleman dediğimiz için A0, A1, A2 oluyor. Yani A artı 2. Bu da A2 bulan, yani A2'nin adresini veren ifade oldu. Baktığımızda 28 FF 28'miş. Bunun yerine A2'nin adresini isteyelim. Aynısını verecek mi? Bu da 28 FF 28'i verecek mi bakalım. 28 FF 28'i verdi. Yani A2 ile A artı 2 aynı şeymiş demek ki. Şimdi peki tamam. A dizinin ilk elemanının adresiydi. Ancak değerini nasıl bulabiliriz diye düşünebilirsiniz. Değerini bulmak için bildiğiniz üzere göstericilerde yıldız işareti koyuyorduk. Yıldızla beraber A'yı koyduğumuz zaman A0'ın değerini verecektir bize. Şu x'i de %D yapalım. Yüzde desimal şeklinde, yani tam sayı şeklinde göstersin bize. Çünkü int olarak, yani tam sayı olarak tanımlamıştık.
Dizinin birinci elemanının adresi değil de işte değeri 1'dir. Şu adresini de düzeltelim. Tamam, bu dizinin birinci elemanının değeri yıldız A ile gösteriliyor. Peki dizinin üçüncü elemanının değeri nasıl, yani 7 nasıl gösteriliyor? Yine yıldız A artı 2 şeklinde gösteriliyor. Ancak bunu parantezle göstermek zorundasınız. Çünkü A artı 2 adresinin içeriği oluyor bu. Bu şekilde derleyip çalıştıralım. Bu şekilde 7 çıkması lazım cevabın. Birinci elemanın değeri 7'dir. Gördüğünüz gibi bu 1 değil de 3 olacak. Bunu 3 diye çevirirseniz daha doğru bir şekilde olmuş olacak. Üçüncü elemanın değeri 7'dir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemde bu dizide 5 ile 7'nin yerini değiştirmek istiyorum. Bu 5 ile 7'nin yerini değiştirmek için bir fonksiyon kurmak istiyorum. Ama önce bu 5 ile 7'nin yerini değiştirmedenki halini bir for döngüsüyle ekrana basmak istiyorum. Tüm elemanlarına. 0'dan 5'e kadar i'yi arttır dedik. Daha sonra printf %d boşluk bırakırsak sırayla hepsini yazacaktır. A i. Bu şekilde elemanların hepsini ekrana bastırmış olacağız. Yani 1, 5, 7, 3, 9'u ekrana bastırmış olacağız. Daha sonra fonksiyonumuzu yazalım. Main fonksiyonumuzun üzerine. Ve ikinci elemanla üçüncü elemanı yer değiştireceğimiz için herhangi bir değer döndürmeyeceği için bu da void fonksiyon olacak. Ve buraya sadece dizimizin ilk göstericisini tanımlayabiliriz. Daha sonra buna 1 ekleyerek, 2 ekleyerek diğer göstericilere ulaşabiliriz. Onun için bir tane gösterici tanımlamam yeterli fonksiyon içerisine. Yani bu K göstericisini A göstericisinin adresine gönderirsek, yani dizinin ilk elemanının adresini gönderirsek dizimizin istediğimiz elemanına ulaşabiliriz. Çünkü orada yıldız A, yani yıldız K artık A değişkeninin A dizimizin ilk değerini gösterecektir. Ve sadece K'da A değişkenimizin, yani A dizimizin ilk elemanının adresini gösterecektir.
Şimdi ikinci ile üçüncüyü yer değiştirmek için bir tane değişken tanımlamamız lazım. Bunu da yer değiştir değişkenini tanımlayalım. Noktada virgül koyalım. Ve şimdi ne yapacağız? İlk ikinci değişkenimizi ilk değişkenimize atacağız. Onun için ilk değişkenimizin değerini kaybetmiş olacağız. Onun için ilk değişkenimizi yer değiştir değişkenine atayalım. Bu ikinci değişkenimizi A artı yani ikinci dizimizin ikinci elemanını YD değişkenine atadık. Daha sonra A artı 1 eşittir. Üçüncü elemanı buna atayalım. A artı 2. Üçüncü elemanı ikinci elemana atadık. Çünkü bunu A1, bunu A2 olarak düşünün. Bu ikinci eleman, bu üçüncü eleman olacaktır. Daha sonra üçüncü elemana da birinci elemanın değerini eşleyelim. Birinci elemanın ikinci elemanı YD'ye atamıştık. Üçüncü elemanı ikinci elemana attık. Daha sonra YD'yi yani ikinci elemanı üçüncü elemana atamış olacağız. Yani yer değiştirme işlemi yapmış olacağız. Bunu daha önceden görmüştük. Yer değiştirme. Bunu da atalım ve parantezimizi kapatalım. Şimdi derleyip çalıştıralım. Burada bir hata verdi. Çünkü burada işlemi tamamlamadık. Burada fonksiyonu göndermedik yani. Fonksiyona hangi değeri göndereceğimizi belirlemedik. Burada hani ilk elemanını dizimizin ismi ilk elemanın adresini tutuyordu. Yani dizimizin ismi ilk operatörümüzdü. İlk değişkenimiz, ilk göstericimizdi. Onun için bunu atıyoruz. Ve daha sonra şu for döngüsünü bir daha kuruyoruz. Bir daha görmek için. Ve buraya bir aşağı satıra inme komutu gönderirsek, daha doğrusu onu şuraya da gönderebiliriz. Ters slash n. Aşağı satıra inerek bir daha yazdırıyoruz bu işlemi. Bir daha yaptırıyoruz. Girelim. Burada bir hata verdi.
Hatamız bunun A olması. Bu K için atadığımız için K göstericisine A göstericisine atadığımız için artık bunun değerleri K olmuş oldu. A olmayacak, K olacak. Çünkü bu fonksiyonumuzda K göstericisi tanımladık ve A'nın içeriğini, A'nın adresini bu göstericimize atamış olduk. Yani artık göstericimizi, yani K göstericimizi değiştirdiğimizde, tabii K göstericimizin içeriğini değiştirdiğimizde A dizimizin ilk elemanını veya artı kaçsa o elemanını değiştirmiş olacağız. İyi tanımlamadık. Noktalı virgül. Noktalı virgül. Bunda biraz fazla hata yapmışız. Evet. Normalde 1, 5, 7, 3, 9 iken 1, 7, 5, 3, 9 oldu. Yani 5'e 7'yi yer değiştirmiş olduk. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu bir daha özetleyelim. Yaptığımız programı. Önce şeyi bir daha hatırlayalım. Dizimizin ismi ilk elemanının adresini tutan bir göstericiydi. Onun için önce dizimizi tanımlayıp ekrana bastık. Tanımladığımız diziyi. Daha sonra dizimizin ismini, yani ilk elemanının adresini tutan göstericimizi, A göstericimizi, göstericimizin adresi daha doğrusu sadece kendisi adresi oluyordu biliyorsunuz. Yıldızla beraber olduğunda içeriğini gösteriyordu. Yani dizinin adresini f fonksiyonun içerisindeki k göstericisine atadık. Ve daha sonra bir yd değişkeni tanımladık. Daha sonra dizimizin ikinci elemanını k artı 1, yani k1 oluyordu. K köşeli parantez içerisinde 1 oluyordu. Birinci elemanını yd değişkenine atadık. Daha sonra K1, K2, K1'e atadık. Daha sonra yd'yi yani K1'i K2'ye atadık. Hani yd burada K1 olmuştu. Yani böylelikle K2 ile K1'i yer değiştirmiş olduk. Tabii ki şunu da yapmamız mümkün. Buraya ilk K göstericisini gösterdikten sonra A1 demeniz mümkün. Şuraya da A1 diyelim. Buraya A2 diyelim. Buraya da A2 diyelim. Pardon, K1 diyecektik.
Gördüğünüz gibi aynı işlemi yapmış oldu. Yani K olarak bir göstericiye tanımladıktan sonra bu ilk değerini tuttuktan sonra artık bunu dizi olarak kullanabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde.